Selam sevgili yaylarım. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ve geldik ilkbaharın başlangıcı Mart ayına. Mart ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? Tabii ki merak ediyorsunuz. Merak ettiğinizi biliyorum ama öncelikle bir şey hatırlatmak istiyorum cancağızlarım. Benim zaten sevgili abonelerim bunu çok iyi bilirler. Abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. Eğer abone değilseniz siz de hemen şurada abone tuşuna basıyorsunuz ve bizimle beraber bu güzel toplu enerjimizden faydalanabiliyorsunuz. Bir taneciklerim, bu arada videonun sonunda aldım kabul ettim yazıp eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Evet canlarım, bu ay Kipper kartlarıyla bakım yapmayı seçtim. Neden? Tabii ki siz de fark etmişsinizdir. Her defasında böyle değişik değişik kartlarla bakım yapmaya özen gösteriyorum. Ama bu ay Kipper kartlarını özellikle seçtim. Çünkü bu videolarımız bittikten sonra, aylık burç yorumlarımız bittikten sonra size tekrar kurslara başlıyoruz. Kipper kartlarını anlatacağım size. Seyretmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Ama seyrettikten sonra da lütfen altına yorum yapın. Çünkü hani siz de fark ediyorsunuzdur, bu burç yorumlarından çok onlara daha çok değer veriyorum. Neden değer veriyorum? Orada hani sizin gerçekten yorumlarınızı özellikle çok merak ediyorum. Nasıl anlatabilmişim? Anlamış mısınız? Rahat anlatabilmiş miyim? Bunları öğrenmek istiyorum. Ay ben gene çok gevezelik yaptım değil mi? İyi tamam. Hadi bakımımıza geçiyoruz. O zaman niyetlerimizi alalım. Sevgili yaylarımı Mart ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Hemen siz de enerjilerinizi gönderdiniz değil mi? Hemen birkaç tane kartı açalım. O bir planlar yapıyorsunuz. Neyle ilgili planlar? Bir bakalım bunlara. Şunu şöyle öne alalım. Bir değişim, değişimle ilgili bir planlar. Böyle birileriyle buluşacaksınız biliyor musunuz Mart ayında? Bazı şeylere son vereceksiniz. Kavgalara, kötülüklere, küslüklere son vereceksiniz. Nasıl biriyle buluşacaksınız? Şimdi bunu anlatacağım size. Misal küs olduğunuz birisi vardır ama seviyorsunuzdur. Sevdiğiniz bir arkadaşınız olur, ailenizden biri olur ya da ne bileyim eski sevgiliniz olur. Küs olduğunuz kişiyle, şunları birazcık öne alayım siz de görün. Küs olduğunuz kişiyle buluşup görüşeceksiniz. Hani biz neden küstük? Biz bunları neden yaşadık? Aslında gereksiz bir tartışmaydı, gereksiz bir kavgaydı diyeceksiniz. Buluşacaksınız ve tekrar barışacaksınız. Çünkü o kişiyi ne kadar özlediğinizi anlayacaksınız. Ama o kişi de anlayacak biliyor musunuz? O kişi de zaten için için sizi özlemiş. Fakat böyle o da gurur yapıyor. Siz de gurur yapıyorsunuz. Bir adımlar atılmıyor. Fakat bu ay içinde böyle haberleşeceksiniz. Hadi buluşalım, kozlarımızı paylaşalım diyeceksiniz.
Uzun uzun da konuşacaksınız. Hatta böyle karşılıklı özür dileyeceksiniz, sorunları çözeceksiniz, aranızdaki kavga bitecek. Yani ben Mart ayında yaylara özellikle küslerin barışmasını görüyorum. Çünkü sevdiğiniz, şimdi bu sevdiğiniz deyince illa aşk olmak zorunda değil. Bu bir samimi arkadaşınız da olabilir, bu ailenizden biri de olabilir. Ve iş konularınız. Şimdi burada gerçekten sevdiğiniz işi yaptığınızı görüyorum. Fakat işlerinde riske girdiğini de görüyorum. Hani böyle burada bir işi kaybetme tehlikesi var. Böyle bir riskle karşı karşıya gelmişsiniz. Hani bu kendi işiniz olabilir veyahut da birisinin yanında çalışıyor olabilirsiniz. Ama böyle işler kötüye gidiyordur. Şimdi bu illa sizin suçunuz değildir. Mesela firma, mesela iş yeri iflasın eşiğinde de olabilir. Çünkü ben burada kaybetme korkularını görüyorum. İşi kaybetme korkularını görüyorum. Ama korkmayın sakın. Hatta sizinle ilgili de yepyeni güzel bir sözleşme yapılacak. Çünkü yeni bir sözleşme var. Bakın burada sözleşmeyle ilgili üzüntü yaşıyorsunuz, sıkıntı yaşıyorsunuz. Hatta özellikle kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Ama yanlış bu korkular, sıkıntılar boşuna ve sözleşme tazelemesi olacak ki çok daha güzel bir sözleşme olacak. Kendi işini yapan bir yaysan da eğer, zaten o konuda hiç korkmana gerek yok. İş yerini kesinlikle kaybetmeyeceğin gibi. Hatta böyle ne bileyim böyle ya yeni bir müşteri gelecek ya da yeni bir teklif gelecek artık ne iş yapıyorsanız. Çünkü işlerinize bir ikinci şahıs sayesinde çok çok daha iyiye gideceğini görüyorum. Yalnız maddiyatla ilgili bir uyarı verdi. Burada bakın, burada resmi bir insan var, mahkeme görevlisi diyeyim ki yanında da mahkeme kartı çıktı. Bu da bana neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yani maalesef böyle devlet dairesine elinizden biraz para çıkacak. Bir vergi dairesi olabilir bu devlet dairesi ya da bir mahkeme olacaktır ya da bir ceza yiyeceksinizdir. Çünkü devlet dairesine elinizden çıkacak bir parayı görüyorum ve bu para birazcık birazcık sarsacak sizi. Çünkü çıkan miktar o kadar da küçük bir miktar olmayacak ama tekrar kendinizi toparlayacaksınız. Parayla ilgili sağlamlığa ulaşacaksınız. Aşkla ilgili baktığım zaman da ise aşkı olmayan bir yaya önce bakmak istiyorum. Hayatında hiç kimse olmayan bir yaya baktığım zaman da hayatına bakın. Tanışacaksınız demiyorum ha. İyi dinleyin burayı. Hayatına birini almaya karar veriyor yay. Yani Mart ayında hayatına direkt birisi girecek yayın. Artık bu yeni tanıştığın biri de olabilir, önceden tanıştığın biri de olabilir. Ki kaldı ki bana önceden tanıştığın biriymiş gibi geliyor. Hiç böyle yeni bir insanmış gibi gelmedi bu bana. Bu misal hayatına girmiş çıkmış bir insan da olabilir. Eski sevgili de olabilir. Ya da uzun zamandır tanıdığın, seni beğenen, seni isteyen birine de bir şans vermek de olabilir. Yani bana daha çok Dediğim gibi daha önceden tanıdığım bir insanı hayatına alıyorsun artık Mart ayında. Şuraya birkaç tane kart atmak istiyorum çünkü ilişki kartı çıkmadı. Şu elimdekileri de bir bıraktığım zaman evet, yeni ilişki var. Bak, ilişkisi olmayan yaysan, uzun süredir yalnızsan, artık bu yalnızlıktan bunalmışsan kesin kes hayatına biri giriyor. Ve evli olan bir yaysan ki uzun süredir tartışmalar, kavgalar, üzüntüler, sıkıntılar var bu evlilik üzerinde. Evlilikle ilgili yeni bir yola gireceksin. Artık bu yol boşanma da olur veyahut da tekrar toparlanma da olur. Hangi şekilde bu yola girdiysen de senin için büyük şans getirecek bir yol olacak bu. Çünkü çok büyük şans kartını aldım. Bu aynı dediğim evli olan yay için söylediğim, zaten ilişkisi olan yay için de aynısını söyleyebilirim. Hani uzun zamandır sana sıkıntı yaşatan, depresyonlara sokan bir ilişkin de olsa bununla ilgili bir yenilik yapacaksın, yeni bir yola gireceksin. Ayrılık ya da beraberlik, bunu kesin kes söylemiyorum. Fakat hangi yol olursa olsun büyük bir şans var bu yolda. Peki atalar ve melekleri bize neler öneriyor? Hemen ona da bakalım. Birkaç tane kart atalar ve melekleri için çekelim. Ne diyor? Yaz diyor. Yaz geliyor ya şimdi, ilkbahar falan geliyor ya. Neşenin ve ışın keyfini çıkarın diyor. Tamam, zaten bayağı bir zamandır sıkıntılar yaşamışsınız, üzüntüler yaşamışsınız. Hatta bayağı bir hastalıklar da atlatmışsınız sanırım. Ki bir böyle hastaneye yatmış olan bir yay bile olabilirsiniz. Hastalığında iyileşeceğini görüyorum. Çünkü diyor yaz geliyor, artık neşenin ve ışığın tadını çıkarın, keyfini çıkarın diyor. Her şey yoluna girecek bu aydan sonra. Burada baş rahibe var, mistik güçlerinizi kullanın diyor. Hani sizin o bir güzel enerjiniz var ya, şu pozitif enerjiyi çekme halleriniz var ya, çekin. Siz uzun zamandır bu güzel enerjinizi kullanmıyormuşsunuz. Artık bence zamanı geldi. Şu sıkıntılardan kurtulun, bir bertaraf edin. Bir güzel enerjinizle güzelliklere odaklanın. Ve zaten baksanıza sonbahar çıktı. Eskiyi bırakın ve bir dinlenin diyor. Yani şu eski sıkıntıları, üzüntüleri falan atın kenara. Çünkü hayat size yenilikler getiriyor. Yeni umutlar ve yeni güzellikler getiriyor. Canım yaylarım, hayatın size hep güzellikler getirmesi dileğiyle en yakın zamanda tabii ki tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın.